Herkese merhaba. Bu videoda Excel'in hayatımızı ne kadar kolaylaştırdığını, Excel'in kendi şablonlarını kullanarak sizlere göstermek istiyorum. Örneğin bir Gantt şeması hazırlamak istiyorsanız, görev atayı, atayıp bu görevleri takip etmek istiyorsanız, bir konut kredisi ya da araba kredisi hesabı yapmak istiyorsanız ya da ailenizin ya da kendi bütçenizi takip edebileceğiniz hareketli bir grafik veya dosya oluşturmak istiyorsanız bu alan tam olarak sizlere göre. Mesela burada kişisel bütçe diyor. Bir inceleyelim. Çift tıklıyorum ve burada açılan dosyada karşıma çeşitli bilgiler çıkıyor. Mesela toplam aylık gelir, toplam aylık gider vesaire vesaire. Yalnız bu şablon çok yakın. Bu yüzden görünüm sekmesinden bir kere bir yüzde yüze getireyim. Hatta şöyle bir tık daha küçültebiliriz. Şimdi mesela burada siz e, kendi gelirinizi aynı şekilde yazabiliyorsunuz. Diyelim ki buraya yirmi bin T L dediniz. Tablo buna göre değişiyor ve etrafındaki bütün grafiklerde buna göre şekil alıyor. Aşağıda gelir kaynağı, gelir kaynağı bir, gelir kaynağı iki gibi seçenekler de var bu arada. Yani bu hesapları yaparken buradaki bütün değişkenleri baz alıyor. Bunlar gelir, gelir hanenize yazılıyor. Ee, aynı şekilde burada da toplam aylık giderleriniz var. Bunlara isim verebilirsiniz. Burada mesela kira, ipotek, elektrik, doğalgaz, cep telefonu gibi aslında hepimizin e, harcama yaptığı kalemleri yazmış ve buna göre bir hesap yapmış. Burada da aylık birikiminden bahsetmiş. Buralara ne kadar birikim yaptıysanız bunları da yazabilirsiniz. Bir başka şablona bakalım. Yine başlangıç sayfama geri geldim ve burada çeşitli seçenekler bulunuyor. Örneğin bir zaman çizelgesi ya da yıllık mali rapor. Biraz daha karmaşık görünen şurada sanırım yıllık mali rapora tıklayabiliriz. Burada da bakalım neyi görebiliyoruz. Burada diyor ki görüntülenecek mali rapor yılını seçin. Burada istediğiniz gibi filtrelemeler yapabiliyorsunuz. Geçmişe yönelik, yönelik veriler sunuyor. Burada da anahtar ölçüm ayarları çalışma sayfasında raporunuzun ölçümlerini seçin. Yani aslında ölçüm ayarları çalışma sayfanızda işte gelirler, işletim karı, faiz, amortisman, net kar. Mesela burada e, siz bunları seçtikçe başlıkları e, burada otomatik olarak geliyor. Zaten E, hareketli bir tablo. Buradaki veriler değiştikçe e, sizin de bütün e, verileriniz hareketleniyor. Bu veri girişini de buradan yapıyorsunuz. Yani aslında burası e, daha manuel bir alan. Burada yaptığınız manuel değişiklikleri burada gözlemleyebiliyorsunuz. Mesela biz de yapalım. Şuraya ölçüm altı demiş ya, biz ölçüm yedi diyelim. Buraya da işte e, sıfır nokta yirmi beş diyelim, bir nokta yirmi beş diyelim, iki nokta yirmi beş, üç nokta seksen dokuz, buraya beş yüz diyeyim, bin diyeyim ve bin beş yüz diyeyim. Şimdi ölçüm yedi olarak girdiğim verileri bakalım buraya getirmiş gördüğünüz gibi. beş yıllık bir hücresel eğilim grafiği çıkarmış, yüzdesel değişimine bakmış vesaire vesaire. Yani böyle hareketli bir tabloyu, hazır bir tabloyu sizler de kullanabilirsiniz. Başka bir şablona daha bakalım. Hatta bu şablonu yaratırken şuradaki ara e, komutunu kullanalım. Ve buraya Gantt yazayım. Bir Gantt projesi hazırlayalım otomatik olarak. Şimdi burada proje planlayıcısı, çevik Gantt grafiği ve tarih izleme Gantt grafiği olarak üç ayrı seçenek çıktı. Ben ilkini seçiyorum. Şimdi e, burada bir etkinliğinizin olmasını istiyor. E, bu bunun bir plan başlangıcı, yani haftaya göre birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta neyse buna göre bir e, seçenekte bulunmanız, ne zaman başlayacağınızı ona göre seçmenizi istiyor. Plan süreniz, fiili başlangıcınız, fiili süreniz ve bunun tamamlanma yüzdesini belirtmeniz gerekiyor. Şimdi bir de şu dikkatimi çekti. Dönem vurgusu diyor. Bakın şurada bir seçtiği bir alan var. Dönem vurgusunu sekiz yaparsak sekizinci haftaya gidiyor. kırk dört yaparsak da ta kırk dördüncü haftaya gidiyor. Biz daha görünecek bir yerde bırakalım. otuzuncu haftada. Burada da mesela plan süresi dediği şeyi aslında şöyle çizgili bir şekilde gösteriyor. Bunu gri, siyah, gri, gri siyah şekilde. Burada işte mor pembe şeklinde bir çizgili yine fiili başlangıcı tanımladığı yer var. Mor olarak tamamlandı. İşte sarı çizgili olarak fiili planın ötesinde ise eğer gösterdiği bir alan var ve tamamlananlar için de ayrıca bir alan ayırmış. Sizler de bunu kullanarak planlarınızı bu doğrultuda yapabilirsiniz. Mesela bu plan başlangıcına dört diye değiştirirsiniz. Bakın burada hareketli bir tablo yaptı ve aslında fiili planın ötesinde diye bir Uyarıda da bulundu. Fiili başlangıç tarihi bir olduğu için. Mesela bunu da bir, dört yaparsak tekrar bakın bütün buradaki veriyi buraya almış oldu. Yani birdeki veriyi aslında buraya taşımış oldu. Gerçekten kullanışlı bir şema diyebilirim. Son olarak bir tane daha şablona bakmak istiyorum. Buradan aile bütçesi şablonunu seçiyorum. Burada da bakın nakit akışı, aylık gelir, aylık gider gibi seçenekler var. Buradaki e, işaretlemeler de işte artıda mı, ekside mi yoksa nötrde mi gibi e, seçenekler var. Aslında buna benzer bir tabloyu ben de kullanıyorum. Yani öngörülen bir e, harcamam var. Atıyorum işte market alışverişi aylık beş bin lira diyelim. Sonrasında gerçekleşen tutarı da yazabiliyorum. Mesela burada bir oynama yapalım. üç bin lira diyelim. üç bin lira öngördüm ama bu iki bin beş yüz lira olarak gerçekleşti. Burada fark beş yüz aslında tahminimden daha iyi seviyede bitirdim bu ayı gibi bir yorum yapıyorum. Ancak işte sabit ödemeler, mesela işte internet ödemesi, o genelde sekmiyor. Aynı şekilde işte aynı tutarlara denk gelebiliyor. Bunun takibini yapmak daha kolay. Aylık gelir, işte o ayın aylık gelirini sizler de bu şekilde yapabilirsiniz ve şöyle bir şey de yapabilirsiniz. E, diyelim ki yeni bir sekme açtınız buradan. Bu geçerli ay ismi işte atıyorum Mart ayı olsun. E, bunu komple seçtiğinizde, yani aslında az önce gösterdiğim e, kopyala seçeneğini aldığınızda buraya da yapıştır dediğinizde e, bu tabloyu olduğu gibi buraya aktarıyor ve yeni bir ay için aslında bu işlemi ayrıca yapabiliyorsunuz. Bunu isterseniz kişi olarak da ayırabilirsiniz. Yani evdeki diğer kişiler tek tablodan buradaki e, harcamalarını ve gelirlerini de takip edebilirler. Bu tamamen size kalmış ve gerçekten işte hareketli bir tablo olması ve anlık size e, görsellerle de e, yorumlar yapabilmesi, işte e, iyi durumdaysanız yeşil, kötü durum yani eksiyle bitirdiyseniz kırmızı olarak göstermesi, orada bir dikkat çekmesi e, sizlere de kolaylık olacaktır. Şöyle bir bilgi vereyim. Videolar ilerledikçe, eğitim devam ettikçe burada gördüğünüz, şablonlarda gördüğünüz bütün bilgileri e, videolar sayesinde edinebileceksiniz.